Mehmet, gece yarısı ıssız köy yolunda ilerlerken yol kenarında el kaldıran yaşlı bir adam gördü. Yağmur bardaktan boşanırcasına yağıyordu. Adamın üzeri sırılsıklam olmuş, ince ceketine sarılmış titriyordu. Tereddüt etti ama vicdanına yenik düştü. Fren yapıp kapıyı açtı. Adam sessizce bindi. "Teşekkürler evlat," dedi kısık bir sesle. Mehmet aynadan ona baktı. Yüzü solgundu, gözleri derin ve boş bakıyordu. Teni neredeyse griye çalıyordu. İçini garip bir ürperti kapladı. "Nereye gidiyorsunuz amca?" diye sordu. Adam, "Az ileride eski mezarlığın orada ineceğim" diye mırıldandı. Mehmet'in eli direksiyonu daha sıkı kavradı. O mezarlıkta yıllardır gömü yapılmıyordu. Yol boyunca tek kelime konuşmadılar. Mezarlığın önüne geldiklerinde Mehmet arabayı durdurdu. "Geldik," dedi ama arka koltuk bomboştu. Adam gitmişti. Koltuk hala ıslaktı. Titreyerek aynaya baktı. Kalbi duracak gibiydi. Arka koltukta çürümüş, sırılsıklam eski bir şapka duruyordu. Ve onun hemen yanında görünmez birinin bıraktığına emin olduğu derin, ıslak bir iz vardı.